Herkese merhaba, programa hoş geldiniz. Hatırlıyorsunuz Muharrem Sarıkaya vardı. Muharrem Sarıkaya kimdi? İşte Habertürk'ün muhabiri, daha doğrusu köşe yazarı, üst düzey çalışanı, yani top level. Top level istediğiniz kadar top level olun ama en azından sinirinize bu kadar da yenik olmamanız gerekiyor. Muharrem Sarıkaya ne yaptı? Mikrofonu değiştirmeye çalışan veya düzeltmeye çalışan zavallı bir muhabiri böyle tok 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 diye böyle sille tokat dövmeye karar verdi. Tam Fatma Şahin'le e, yayına girmeden evvel. Kıyamet koptu, yapmayız etmeyiz bilmem ne, işte bu Türkiye, işte medya zaten bu hale düştü. Apar topar kovuldu. Geri gelmiş. Haber bu. Geri geldi. Habertürk'e. Niye geri geldi? Bir iki medya sitesinde e, okudum. İşte çok fazla biliyor ondan dolayı. Çok yüksek tazminat olabilir. Şimdi ne yaptı? Uzunca da bir tatil yaptı. Yani günün sonunda bir tatil yaptı. Abi böyle sonra nasıl ciddiye alalım ki? Yani bu kurumları nasıl ciddiye almamızı istiyorsunuz ki? Bu kurumları nasıl bir şekilde gelecekte ya biz böyle dik duracağız, hemen hızlı kararlar verip de sonra bir iki üç ay sonra ya baba sen şimdi. Çünkü biliyorum ne oldu. Niye biliyorum biliyor musunuz? Çünkü ben bunu çok gördüm. Şöyle söyleniyor. Sen bir git. Bir kaybol. Bir tatil yap. Zaten yok muydu senin bir yazlığın Ayvalık'ta Mayvalık'ta bir yerlerde? Git orada takıl. İki ay sonra geri gel. Türk milleti unutur. Kim unutmuyor biliyor musunuz? Ben. <laughs> İnşallah siz de unutmazsınız. Tepkinizi verin Habertürk'e bence. Ya bu adam gerçekten yeniden işe geri döndüyse tepkinizi vermenizi istiyorum. Çünkü ayıptır. Neyse. Bu sonradan görme gazeteciliği bu. Başka hiçbir şey değil. Şimdi size bir video izlettireceğim. Ne olursunuz da yanlış anlamayın. Yani bozulmayın. Tamam, bozulmayın gerçekten. Çünkü söyleyeceğim şeyler kalbinizi kırabilir. Bazılarınızın tepkinizi çekebilir. Bazıları da gerçekten anlayabilir ne demek istediğimi. Gelin beraber izleyelim bunu.
Ben de Dışişleri Bakanıma talimatı verdim. Dedim ki Abu Dhabi yönetimiyle özellikle diplomatik ilişkileri askıya almak veyahut da bizim de büyükelçiyi geri çekme gibi bir adımımız olabilir. Çünkü biz Filistin halkının yanındayız. Filistin'i de biz hiçbir zaman yedirmedik, yedirtmeyeceğiz.
Okey. Süper. Şimdi niye bu? Bu hangi yıldan geliyor? Ağustos on beş iki bin yirmi. Ne yapıyor burada? İsrail Birleşik Arap Emirletleri ile, yani dün gittiğimiz, ya Cumhurbaşkanımızın dün gittiği Birleşik Arap Emirletleri ile ee, ne diyor İsrail? Birleşik Arap Emirletleri, gel beraber şu Filistin sorunu çözelim gibi protokol imzalayalım. Biz de acayip tepki yaptık. O sen kim oluyorsun da İsrail'le de anlaşıyorsun. Filistin, Filistin bizim bilmem nemiz, kırmızı çizgilerimiz, kırmızı kutularımız, kırmızı çemberlerimiz, onun önüne geçemezsin, arkası gidiyorlar, yıkıldık ettik. Aynı şekilde on beş Temmuz'dan sonra da yapmıştık şey Birleşik Arap Emirlikleri'ne.
Hatırlıyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri neyle suçlandı? Finansman yaptı. Yani darbeyi finanse etti diyor. Yıktık ettik ortalığı, bayraklar yaktık, bilmem neler yaptık. İşte haritalara baktık. B A E hangisiydi? Dubai mi iyi, Abu Dhabi mi iyi, hangisi güzel, hangisi kötü? Hepsine baktık. Uzun uzun programlar izledik. B A E, işte Rothschild ailesi, prensler, işte Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri, dış güçler falan, işte Illuminati hep beraber Türkiye'ye karşı filmlerini izledik, programlarını izledik. İzle, ben izledim. Siz izlemediyseniz lütfen izlemeyin. Çünkü gerçekten böyle fantastik bir dünyada yaşıyor bazı insanlar. Dün, evvelsi gün Cumhurbaşkanımız Erdoğan bir araya gitti. Ne yaptı ilk önce? iki üç hafta evvel bir swap anlaşması yapıldı. on beş milyar dolar mı? Swap anlaşması, al para ver para gibi bir şey. Teknik detayına girmeyeceğim. Bizim için iyi bir şey ama böyle şey gibi. Ee, ya borç vermiyorum ama bu para sende dursun diyorum. O kullanma. Ama sende dursun. Bu kullanma. O zaman da böyle bir program yapmıştım. Cumhurbaşkanımız döndü. on üç tane anlaşma imzalamış. Çok güzel. Yani anlaşmalar imzalamak güzel. Medyadan tutun, eğitime kadar, e, meteoroloji alanında işbirliği yapacakmışız. O en güzel, en sevdiğim o. Meteoroloji alanında işbirliği. Nedir o? Abu Dhabi. Efendim. Sende hava nasıl? Güneşli. Sen de? Bende de güneşli. Kafa gözümde öyle geliyor. Meteorolojiyle ilişkideyse vardır böyle. Bir başka bir şey var. Ya bu onu da ekledik, <laughs> anladın mı? Yani sen de meteorolojiyi de ekle. Ee, neyse. Yapıldı. Şimdi bazı muhalefet grupları, kim de dahil olmak şey, Ali Babacan, Deva lideri, dedi ki Birleşik Arap Emirlikleri ilişkilerimizi yeniden dönem başlattık diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan tepki gösterdi. Karar vermeli diyor ee, Ali Babacan. Diyor ki işte Sayın Erdoğan az evvel B A E ile yeni bir dönemi başlattık demiş. Karar vermeli. Yakın tarihimizin en kanlı gecesinin arkasında B A E varsa, ki öyle suçlandı, nasıl bu kadar kolay yanaşıyor? Bu hususta milletimiz yanılttıysa özür dileyecek mi? Eğer mesele paraysa onu da çıksın açıklasın dedi. Haklı. Çok haklı. Çünkü aynı zamanda da ya, İsrail Cumhurbaşkanı da geliyor Mart ayında. Nereden mi biliyorum? Gizli bilgiler. İnternetten gidin bakın. Yani oturup yani Mart'ta geliyor. Herzog geliyor günün sonunda. Ee, ona da size açayım ki adam gibi okuyayım. Ee, İsrail, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog Türkiye'ye geliyor. dokuz on Mart Türkiye'yi ziyaret edecek. Abi ne oluyor biliyor musunuz? Siz diyorsunuz ki şimdi aa işte Cumhurbaşkanımız U dönüş manevra. Ya, onu kenara bırakın. Onu kenara koyun. Tamam mı?
Çünkü bunu U dönüş demeyelim. Bir viraj diyelim. Böyle bir viraja girdik diyelim. Şunu söylemeye çalışıyorum. Kardeşim, her seferinde hükümetimiz işte düşman Avrupa Birliği, düşman Almanya, Belçika, Fransa, düşman dış güçler, Rothschild ailesi, düşman bu. Elektriği kimler yaptı? Dış güçler yaptı, Avrupa yaptı, bütün dünya bize karşı diye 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 küçük bir kitleyi, yani AK Parti'ye oy veren bir kitleyi heyecanlandırabilirsiniz. Tamam mı? Heyecanlandırabilirsiniz. Heyecanlananlar var. İşte baksana bizim e, hükümetimiz herkese karşı savaşıyor. Yedi düvele karşı savaştı. Ona kızıyor, Mısır'a kızıyor. Ne oluyor biliyor musunuz bir gün sonra? Siz bunu diye diye abi, internette bırakıyorsunuz bu gibi videoları. Peşinden ya B A E'de ya doğru ya onlarla da bir anlaşma yapalım. Sizin kitle ama bu AK Parti kitlesi aynı zamanda şimdi ooo baksana biz çok büyüklük bizde kalmış diye düşünmeye başlıyor. Yani her seferinde hükümetimiz düşman bu dediği zaman gaza gelmeyin. Çünkü esas şeyde kalan siz olacaksınız. Söyle adını. Ee, açıkta kalan siz olacaksınız. Squid Game videosunu hatırlıyor musunuz? Şarkı söylüyor, sonra şarkı bitince bir anda kim hareket ediyorsa o ölüyor. İşte o oluyor. Durum da o. Şarkı bitince, anlatabildim mi? Şarkı bitince siz daha halay ediyor musunuz? Bing! Elendiniz oyundan. Ondan dolayı her seferinde coşmayın. Çünkü bunun gibi taktikler gayet normal bir hükümet için. Tamam, normal olmasa bile ne diyeyim, alıştık artık diyeyim kibarcası. Çünkü bugünün düşmanı yarının swap anlaşması. Bugünün swap anlaşması yarının milli karşılama töreni. Bugünün milli töreni, karşılama töreni, yarının ey dostum olabiliyor. Buna alıştık artık. Yapacak bir şey yok. Ama ne zaman biliyor musunuz gaza gelmeniz gerekiyor? Söyleyeyim mi size? Bu videonun sonuna doğru yaklaştığımızda abone olarak, like atarak ve tabii ki yorum yazarak. Yarın görüşmek üzere.